Paylaşmamışım yayını. Dedim ki şöyle dedim, çıkıp dedim dürüstçe delikanlı gibi arkadaşlar biz yengenizle beraber bir buçuk haftadır karantinadayız. on gündür gün yüzü görmedik. Bizim iflahımız sikildi. Ben on günde dokuz günde yedi yayın yaptım. Delikanlı gibi çıkacaktım bak ha. Beni bugünlük ben, beni bağışlar mısınız diyecektim ama öncesinde bir aklıma takıldı. Arasını sikeyim bir D M'yi yeniledim. Bak ne yayın iptal demişim, ne bir şey demişim. Herhangi bir beyanda bulunmuşum. Herhangi bir e, ibrazda bulunmuşum. D M'ye bir girdim. Bak orospu çocuğum, en hafif D M'yi okuyayım size. En hafifi bu. Amına koyduğum anımsatıcı nerede? Sakın son dakika karanlık ekran atıp yayını iptal etmeye kalkma. Sonra Kürşat'ın yayına girdim. Dedim ki ben dedim bugün dedim çok dedim yorgunum dedim. Cihan on iki Atadoğan. Burada benim en büyük böyle bana tapan kardeşlerimizden biri. Tamam mı? Durumu anlattım. Aslında dedim ben dedim bugün dedim çok yorgunum dedim. Bak kızam beni ne kadar seviyor hep biliyorsunuzdur Cihan on iki Atadoğan chatte. Ne yazdı biliyorsunuz mu? Bugün yayını açmazsam bir daha izlersem orospu çocuğuyum.
Yemin ederim öyle ya.
Bak açıkça, açıkça bu şekilde yazdı.
Hayda.
Net.
Sonra birkaç yayıncı arkadaşımı aradım. Rakip firmada çalışan Twitch'te. Ya dedim hacı dedim. Siz dedim yayın iptal edince dedim ne oluyor? Aldığım cevap birebir şu şekildeydi. Ya sikerim ya. Hayırdır amına koyayım. Bizim psikolojimiz bozulamaz mı? Bizim kötü günümüz olamaz mı? Biz yorgun olamaz mıyız? Biz modumuz düşükken yayın açmak zorunda mıyız? Peki dedim, kapattım telefonu. Sonra dedim ki ben dedim chatime yayındayken chat'i karşıma alsam ve amına koyduklarım. Benim modum düşemez mi? Ben yorgun olamaz mıyım? Ben yayın iptal edemez miyim? Diyebilir miyim? Diyemem.
Sana haksızlık yapıldığını düşünüyorum şu an kral.
Ben hakikaten bu konuda bakın
Abi şu an dinle chat bir tık şey yapar.
Abi yayını kapat.
evet bu, bu konu bu konu hakkında chatle beraber masaya yatırmamız gerektiğini düşünüyorum. Derdim bu, başlıyoruz abi. Bununla anlatılıyor.
Valla sana ayıp ediyorlar Ali.
Abi ben Aka'dan dolayı ciddiye alamıyorum konuyu.
Ya oğlum şu Kürşat nerede? Sikeceğim bak onun pergelli annesini şimdi.
Abi geldi. Sen lazım.
Ha.
Pergelli mi? Peki annesi gelse pergelli mi?
Mikrofonun kapalı amınız.
Orospu çocuğu seni sikerim bak yan odaya gelirsen. Doğru konuş piç.
Yani sonuç olarak bu aya dokuz yıllık yayıncılık hayatımda hiç girmediğim gibi girdim. dokuz günde yedi yayın yaptım. Ve şunu hiçbir zaman anlatamıyorum. Arkadaşlar bakın bizim kanalımız eğlence üzerine, doğru mu? Biz burada
Evet.
Evet.
sizleri güldürmekle mükellefiz.
Evet.
dokuz günde yedi kere üst üste güldürünce sekizincisi çok zor oluyor. Ananı avradını sikeyim ya. Yani sürekli böyle bizim götümüzde havai fişek patlamıyor ki. Hayatımız dört dörtlük değil ki amına koyayım. Yani dün oturdum dedim ki aa bak askerden anı geldi aklıma, işte üç dört tane anı anlattım. Yani bugün ne anlatayım amına koyayım. Lan bugün oynayacak oyun bulamadık ya.
Abi bugün oynayacak oyun bulamadık ya.
Ne yapacaksın
G T A'da oynadık. Fall Guys oynadık. Valorant oynadık. Zombi geçen hafta yaptık. E T S geçen hafta yaptık. E gündüz ya anasının amı piyasada bu kadar oyun yok. Steam bizi görse bir orospu çocukları biz fabrikayı mı izler ya?
Sen yayını birazdan kapatacak mısın?
Hayır canım, neden kapatayım bugün?
Buraya mı
Hayır, ben bugün kusacağım.
Abi bu
Ben bugün ben bugün kusmaya geldim amını sikeyim. Ben bugün yayını bilerek orospu çocuğuyum ki bilerek son yarım saatte story attım, dedim yayın kalabalık olmasın.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Son yarım saat kala böyle yayını amına kodumu atayım kusayım dedim içindekileri. Orospu çocuğu kameran gitti.
Geliyor geliyor abi dur.
Bilerek kapatmıştır.
Amına koyayım, bir de yayıncı.
Abi sanki oraya girmek istiyor.
Evet,
Sürekli parmak kaldırıyordu ama.
Kim o?
Kürşat evet buyur kardeşim konuş.
Geldim ya. Bir saniye yayınım.
Allah aşkına biraz konuşur musun?
Benim yayınım gelmedi.
Hadi Kürşat.
Bir dur be. Kameram gitti amına koyayım ya.
Abi büyük ihtimal yayını kapatırsan chatte sikebilir. İşte tam bahsettiğim bu durum. Çetin bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Hiç kimsenin sikinde değil. Vallahi billahi.
Siktir git. Ayıp. Ananı Beyler.
E T S yazan var ya.
Aynen bayağı az kişi izleniyor, o yüzden mi beş K var yayında? Al işte amına koydum yani ben onun için demedim ki. Ben beş bini azımsamıyorum. Aramızda yüz izlenenler var amını sikeyim, beş bin az mı? Hayır son dakika. Abi şuradaki beş bin anladın mı? Bizim beş bin. Yani göt de siktirsek anladın mı? Burada oturup televizyonda izlesek bizimle olan beş bin. Bir de Instagram'dan bize hani amına kodumun çocuğu güldür diye gelen bir tayfa var. Bu beş bin o beş bin. Sizi küçümsediğim için ya da sayıyı ben ya manyak mısın? beş bin demek Türkiye'nin en çok izlenen altı yedi kanalından birisin demek amına koyayım. Ben beş bini anım, azımsamıyorum. Ama şu an buradaki beş bin, ha sekiz binler cartlar curtlar olduğunda adam Instagram'dan gülmek için geliyor. Ne yapıyoruz?
otuz iki kişi izliyor.
Ne yapıyoruz amına koyayım? Öğlen dörtte anımsatıcı atıyoruz.
Bir dakika ya.
Kanal sekiz bin dokuz bin izleniyor. Ama son yarım saat duyurursan işte bizim biz bizeyiz yani şu an bunu anlatmaya çalışıyorum.
Bir numaralı kankim. abone oldu.
Alper yirmi üçüncü ay, ayın kutlu olsun. Anlatabildim mi?
Abi bu Kürşat niye kamera açmıyor ya?
Geldim. Kameram bozuldu. Ben ne yaptım lan? Birini bir yere attım yanlışlıkla.
Ya Demir bak yazıyorsun ki caz yapma sikerim. Kardeşim neden beni... Orospular! Amına koyduklarım! Ben bugüne kadar sizin her derdinizde yanınızda olmadım mı? Amına koyduğumun götleri geldiniz bana dediniz ki abi beni kız arkadaşım aldattı.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Amına koyayım burada oturdum saatlerce nasihat verdim. Sponsorlu yayınlarımı böldüm.
Bir an
Geldiniz dediniz dersler kötü abi para yok. Amına koyayım size sıfırdan hayat hikayemi anlattım.
Bana vermedi.
Be göt verenler geldim buraya dokuz senenin sonunda kendi benliğimi açtım size, dedim ki benim derdim sıkıntım var. Bana niye yardımcı olmuyorsunuz? Amına koyduklarım.
İşte bu be.
Bize sikişi ortak için mi açtın abi kamerayı? Ne yapıyorsun?
Vallahi çok sinirlendim.
<laughs> Biz ne alaka?
Çok sinirlendim anasını sikeyim, çok sinirlendim şu an.
Ben ben bir şey fark ettim abi. Onu söyleyebilirim.
Evet kardeşim konuş.
Öyle aferin.
Ben şimdi Cem Yılmaz senden komik değil mi abi?
Sikerim.
Ya Cem Yılmaz ne
Diyorum ya.
<laughs>
alakası var?
Hayır abi bir saniye.
Yani tabii ki.
Cem Yılmaz senden komik.
Konuyla ne alaka?
Bir sus be.
Orospu çocuğu bizi
Cem Yılmaz.
Bağırma
ezmek için.
Daha abi
bana.
Ne yapacaksın şimdi?
bak.
Aykut Elmas da senden komik değil mi abi?
Ya.
Feyyaz da senden.
Ya bir çocuk anlatsın ya.
Tabii ki de komik amına koyayım. Evet.
Ha. Cem Yılmaz senden komik şimdi. Cem Yılmaz ayda bir kere gösteri yapıyor değil mi?
Bu ne orospu çocuğu elli lira verdiğim psikolog mu bu amına koyayım? Ne ara?
Hayır.
elli bile de bedava bırakın.
Cebime gelen psikolog.
Cem Yılmaz ayda bir kere gösteri yapıyor değil mi?
Kürşat inanılmaz rahatladım şu an, bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Yani
Oo.
Dur, anladın mı ne demek isteyeceğimi?
ben anladım. Diyorsun ki diyorsun ki bir dakika.
Ayda bir kere gösteri yapıyor ve adam komik. Bu adam ayda on yedi yayın yapıyor yani. Bu adam da
Komik değil mi yani bu adam?
O zaman bu adam daha komik be.
bir sus be orospu çocuğu, bu adam on yedi kere yayın yapıp güldürmeye çalışıyor.
Bir anasını siktimin oğlu, başka örnek mi yoktu da gittin Cem
on yedisi de farklı.
Abi Cem Yılmaz da alaka.
Yılmaz'dan verdin?
Abi ne bileyim Cem Yılmaz dedim.
Tolga Çevik var abi mesela.
Kim diyeceğim amına koyayım?
Herkesin şeker iki yüz seksen, biraz sakin.
Abi niye? Tamam da şu an biz haklıyken bizi anamızın amına soktun bizi geri.
Çok heyecanlandım ha.
Bizi kürtaj yaptırdın.
Hayır seni sen, ay, anlamadın ki sen abi.
Ben anladım seni.
Cem Yılmaz da
Sen laf soktun.
Yok hayır, ben seni anladım. <laughs> Ben seni anladım. Oğlum adam Cem Yılmaz piç. Sen şu an bizi bomba ettin.
ama ayda bir kere yayın
Şu an bu chat dese
Tolga
yapıyor, şey yapıyor, gösteri
ki,
Çevik olur mu?
yapıyor.
chat, şu an bu chat çıkıp dese ki be amına koydum.
Efendim.
Ayda on yedi yayın az, yirmi iki yirmi üç yayın yap dese haklı.
Tamam geliyorum.
Nereye gidiyorsun? Cem Yılmaz'ın yanına mı?
Hayır ayda bir kere yap demesi lazım abi, çok güldürmek için. Ben ona getirmeye çalışıyordum.
Getiremedin işte.
Ya daha çok batır.
Ama on yedi fazla bak yazmış Furkan Kızıltaş. on yedi fazla demiş.
on yedi fazla yirmi yap amına koydum.
Berkay da on yedi az demiş.
yirmi iki yazan var.
Banla Berkay'ı.
İş açtın.
Ya vallahi gücüme gitti ya.
Kartım bitti.
Bugün geldim Kürşat'ın yayınında. Kardeşim yine üç bin izleniyor. Ee, otur, <laughs> oturdum yanına. Ya Cihan on iki bak chatte şu anda chat'in yani yarısından çoğu biliyordur. Kızan bizim chatte büyüdü yani. Hakikaten bizim chatte büyümüş bir çocuk. Cihan on iki Atadoğan. Chatte beni en çok sevenlerden biri. Geldim Kürşat'ın yayınında derdimi anlattım. Ben dedim gerçekten dedim yorgunum dedim. Çünkü hayatım yayın, hastane, YouTube ee, ve yayın. Bir daha yayın. Bir daha yayın.
Bir daha. Her gün yayın.
Evet.
Ya bunun arasında ve gerçekten psikolojik açıdan e, yani rahatlamaya ihtiyacım var dedim ki çıkacağım dedim yani çete dedim derdimi anlatacağım. E, insanların da bu kadar hatırım vardır herhalde, insanlar beni dinler kafasında şey yaptım. Yorgun olduğumu beyan ettim. Can on iki Atadoğan geldi çete ne yazdı biliyorsunuz mu? Bir daha yayına gelirsem oçum dedi açmazsa. Ya insan kırılıyor.
Sonra şaka yaptım diyor.
Yakışmadı.
Kırılıyor vallahi kırılıyor insan ya. Üzülüyorum yani ben beklerim ki yani Ataberk bugüne kadar e, Ataberk kardeşimiz, Ataberk abimiz bizim için her şeyi yaptı. Ya bir günde biz onu dinleyelim.
Nerede?
Ben şöyle bir şey hissediyorum, söyleyeyim mi?
Yok.
Evet buyur kardeşim.
Yarın FIFA yayını iptal.
Yok değil.
Yok,
Ben
Yarın
imkanı yok.
Yok
Bak en son
oğlum.
çarşamba.
Yok yok, çarşamba iptal.
en son iptal olacak yayındır o.
Çarşamba.
Ya neden yarın?
bence çarşamba ile cuma.
FIFA FIFA akar.
Bak orospu, ben de orospu çocuğuyum ki büyük konuşuyorum. Çarşamba iptal değilse tüm Türkiye benim götümü siksin.
Abi bir şey sorabilir miyim?
Çarşamba yüzde yüz iptal. Evet.
Abi cuma.
Cuma yayın var.
Orospu şey, bokunu çıkardın kanka sen.
Tamam var. Abarttın sen de harbiden.
Cumartesi.
O cuma, cumartesi,
Cumartesi
O da var.
pazar.
de var.
Var.
Cuma varsa cumartesi pazar da var.
Pazar
Belli olmaz kanka.
Abi maşallah senin biri senin bir evden abi sen yok lan chat alt alta girdi dur.
Ben...
Abi maşallah senin bir günler de bitmiyor. Ya kardeşim bana insanlar sürekli diyor ki Ataberk Doğan az yayın yapıyor. Bugün ayın dokuzu doğru mu?
Evet.
dokuz.
Doğru.
Bu benim yedinci yayınım bu ay ya.
Benim bile altı amına.
Ben bile altı yaptım.
Oğlum benim kontratım on yedi yayın. Bu orospu çocuklarının kontratı yirmi iki yayın.
yirmi iki mi?
yirmi iki tabii A K B S'de Kürşat ayda yirmi iki yayın yapıyor. Onların altıncı yayını benim yedinci yayınım. Ya ben nasıl az yayın yapıyor olabilirim? Ve şu batıyor.
adam daha ne yapsın be?
Mesela şu batıyor. Yapıyorum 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 yapıyorum.
Ay bitiyor.
Bir gün iptal.
Var orospu çocuklar bana erkek maymun vermişsiniz.
Peki, abi? Ne?
Ne o?
Ne?
Ben anladım espriyi. Siz anlamazsınız.
Anlamadım ben.
Anla bakayım, anlat bakayım Mamçu.
Hadi Mami.
Temel fıkrası değil mi abi?
Temel fıkrası.
Anlat o zaman.
Bana erkek verdiniz, dişi verseniz daha
Dur orospu çocuğu da anlatayım. Şimdi bir otelde
Ananı sikeyim şimdi anladım.
Şimdi bir otelde maymun sikme yarışması var, <laughs> tamam.
Ya abi.
Orospu çocuk konsept bu, Allah Allah ne yapalım, YouTube kanalı gibi düş. Konsept bu yani.
Evet.
Ee, şimdi maymunu yapacaksın. En çok erkek yani şey çocuk doğurtan şampiyon oluyor. Anlat lan, neyini anlamadın amına siktimin Raşit'i.
Aa, ben de anlamadım abi.
Abi, lan oğlum, dur.
ya oğlum bak yarışma var, yarışma var, yarışma var, yarışmada maymun sikiyorsun, en fazla çocuk doğurtturan, maymun doğurtturan kazanıyor.
Yarışmanın- Evet.
Tamam. Hı.
Anasını bile sikerdim.
Tamam. Konsept bu.
Çocukmaya gerek yok oğlum.
Şimdi yarışmada Alman, Fransız, Temel bir de İngiliz var.
Tamam.
Abi First Group A diyor amına kodumu. İngiltere çıkıyor kurada. İngiliz başlıyor. Yapıyor yapıyor yapıyor. altı tane.
Altı.
Fransız geliyor. Sıra Fransız'da. Yapıyor yapıyor yapıyor. yedi tane.
Oo.
Tabii İngiliz eleniyor. Ne oluyor? Fransız İngiliz'e çakmış oluyor bu esnada.
Evet.
Evet.
Alman geliyor on tane yapıyor. Ne oluyor? Bu da Fransız da eleniyor.
Wow.
Hemen diyor ki şimdi diyor ananızı siktim sizin diyor. İstiklal Marşımızı verin diyor. Ülkenin bayrağını diyor. Başlayayım ben diyor şampiyonum diyor.
Vatan için.
En az diyor yirmi yirmi beş tane diyor. Doğurturum diyor. Bak Temel başlıyor yapıyor yapıyor yapıyor. Yok. Yapıyor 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 yapıyor. Yok. Vay diyor ananı sikeyim yapıyor yapıyor yok. En son muhabir geliyor Temel'le taşak geçmeye. Ulan diyor Temel diyor yani diyor birinci olacaktın diyor. Temel de diyor ki ulan orospu çocuklar diyor bana diyor erkek maymun vermişsiniz diyor. <laughs> Ondan diyor olmuyor diyor. O, o fıkra yani.
Abi ben bir şey daha sorabilir miyim?
<laughs> Sor kardeşim.
Peki, peki sen bu kadar yayını, yayınlarına odaklanırken bu amına koyduğum Umur Afan'ı niye yayın açmıyor?
Ya kardeşim beni beni ilgilendirmez orası.
Evet.
Kahpelik abi. Sen bu siteye emek veriyorsun.
Herkes kendi yayınına bakıyor abi.
Adam buraya emek veriyor.
Ya Ya öyle tabii canım.
O değil, bir de Umur abiye de bir şey demiyorlar.
Senin yayın... Hayır, yayınına da gelmiyor senin. Ayıp amına koyayım.
O büyük kahpe geldi o.
Hani bugün gelseydi zombi oynardık.
Ya adam gelmeyeceğim demedi ki.
Ha demedi be.
Demedi mi?
Yok gel gelmeyebilirim dedi.
Akıl Umur abi iş yapma peşinde.
Geleceğim de demedi ama.
Tabii geleceğim de demedi ama da gelmeyeceğim dedim.
Geleceğim de. Evet.
Yani ee,
Sikeceğim onu ben sikeceğim.
hayır yani anlat, ben derdimi anlatabildim mi chat?
Akıl
Şimdi derdimi ben hatta chatimi şöyle önüme alayım, ekibi yana alayım. Çünkü chat ekipten daha değerli benim için. Ama öyle yaparsam ekran ta olmaz, dur olmaz. Tamam şöyle yapacağız. Açılır pencere yapacağız chat'i.
Neredeyiz?
Çalışıyorsa tabii DLive'ın böyle özellikleri sürekli çalıştığı için.
Her zaman abi.
Açılır sohbet.
Açılır açılır.
Orospu çocuğum ki çalışıyor.
İşte.
Helal lan.
Şöyle chatimi şuraya alırsam bütün yazıları görürüm. Şuradan da chat'i kaparım. Ardından chatimi şöyle derinlemesine boylamasına mis gibi okurum amına koyayım. Evet muazzam.
Biz şu an o derinlikte neredeyiz kral? Biz şu an neredeyiz?
Muazzam. Siz ekrandasınız.
Ekranda mıyız?
Biz